Dünya sinemasında olduğu gibi, Yeşilçam'da da sık sık yeni ve genç oyunculara ihtiyaç duyulur. Bu ihtiyacı karşılamak da pek kolay değildir. Şimdilerde Yeşilçam'da yepyeni, gencecik bir isimden söz ediliyor. Aysun Güven isimli bu yıldız adayı, Yeşilçam'ın yeni umutlarından biri. Aysun Güven'in boyu bir yetmiş, saçları sarı, gözleri mavi. Masum bir çehresi var. Karşıdan baktığınız zaman, İngiliz kızlarına benzetiyorsunuz. Hareketleri rahat, yüzünde heyecandan eser yok. bin dokuz yüz elli dört yılında Eskişehir'de doğmuş. Sonra ailesiyle birlikte Yalova'ya gelmiş, ortaokulu orada okumuş. Liseye girdiği yıl, okumaktan vazgeçip, İstanbul'a gelmiş. Görünüşü sakin, ama içi hırs dolu. Az konuşuyor, ama konuştuğu zaman, fikirleri tek bir konu üzerinde dönüyor. Türk sinemasında baş oyuncu olmak. Aysun Güven'in sinema hayatı henüz çok yeni. Geçen yıl Kaçaklar ve Hicran isimli filmlerde, ikinci derecede rollerde görünmüş. İlk önemli filmi ise geçenlerde Serdar Gökhan'la birlikte çevirdiği Irmak adlı film. Henüz sinemalarda gösterilmeyen Irmak'ı izleyen filmciler, Aysun'u çok beğenmiş olacaklar ki, Saltuk Film, daha şimdiden onunla beş yıllık bir anlaşma yapmış. Aysun Güven, geleceğe ümitle bakıyor. Türk sinemasında artık genç kız tiplerine de ihtiyaç var. Batı'da tamamen gençleri konu alan filmler yapılıyor. Bizde ise aynı filmlerin Türkçe adaptasyonlarında, orta yaşlı sanatçılar oynuyor. Ben Türk sinemasına, genç kız rollerini getirmek istiyorum. Ama tabii hiçbir şey benim istememle olmaz. Kendimi önce yapımcılara, sonra da seyirciye kabul ettirmeliyim. Şu anda belki tuhaf kaçacak ama, çok iddialı olduğumu söylemek istiyorum. Ünlü bir oyuncu olacağıma eminim. Aysun Güven böyle söylüyor. Ama bu kadar iddialı olan sadece kendisi değil. Gücünü yapımcılardan alıyor. Anlaşma yaptığı şirketin sahibi Kadir Kesemen de Aysun için ümit verici sözler söylüyor. Göreceksiniz, Aysun, önümüzdeki yıl içinde kendisini Türk sinemasına kabul ettirecek. Yapacağı dört beş filmden sonra, Türk sinemasında aranılan bir yıldız olacak diyor. Bu yazı Ses dergisinin on dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş iki tarihli sayısından alınmıştır.